Merhaba arkadaşlar, kimyasal türler arası etkileşimlerden devam ediyoruz konumuzu işlemeye. Kimyasal türler arası etkileşimleri incelerken arkadaşlar öncelikle kimyasal tür dediğimiz kavramlar nelerdir? Bu kavramları tanımamız gerekiyor. Kimyasal türleri biz şöyle üçe ayırıyoruz. Kimyasal türleri üçe ayırıyoruz. Neydi kimyasal türümüz? Atom, İyon ya da molekül de arkadaşım kimyasal tür. Kimyasal türler arkadaşlar, kimyasal tür dediğimiz şey aslında bir madde. Maddelerin kendi içerisinde oluşturduğu sınıflar bunlar. Atomlara bakalım. Atom neydi? Bir elementin tüm fiziksel ve kimyasal özelliklerini taşıyan en küçük yapı taşına biz atom diyoruz. Atomun temel tanecikleri proton, nötron ve elektronlardır. Biliyoruz ki protonlar artı yüklü tanecikler, nötronlar yüksüz ve elektronlar da eksi bir yüklü taneciklerdir arkadaşlar. Atomlara örnek altın, gümüş, sodyum, bakır, çinko, bunları ne yapabiliriz? Örnekleri artırabiliriz. Molekül dediğimiz şey en az iki ametal atomunun kovalent bağ ile bağlanması sonucu oluşan ve bağımsız bulunabilen saf maddelere de biz molekül diyoruz. H2N2, H2O, NH3 gibi ya da C6, H12, O6 gibi yapılarda yine nedir? Molekül yapılarıdır arkadaşlar. Yapısında eğer bir metal varsa o yapının adı bir molekül olmuyor arkadaşlar. Yani sodyum klorür, potasyum nitrat, kalsiyum oksit, sodyum oksit gibi maddeler bir molekül olmuyor. Onları kendi içerisinde iyon sınıfı olarak inceleyeceğiz. İyon dediğimiz şey elektron almış ya da vermiş atom ya da atom topluluklarıdır arkadaşlar. Eğer atomik iyondan bahsediyorsak örneğin sodyum artı birden bahsediyoruzdur ya da klor eksi birden bahsediyoruzdur. Atom topluluklarından bahsediyorsak eğer arkadaşlar bunlar da SO4 eksi 2, NO3 eksi 1 yapıları gibi atom toplulukları ya da ben bunları aklınızda daha iyi kalışsın diye çok atomlu iyonlar diyoruz. Çok atomlu iyon. Akılda daha kalıcı bir kavram oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Kimyasal türleri kendi içerisinde sınıflarken arkadaşlar ne diyoruz kimyasal türleri sınıflarken arkadaşlar? Güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler olarak kimyasal türleri ikiye ayırıyoruz. Güçlü etkileşim dediğimiz etkileşimler arkadaşlar özelliklerinden bahsedersek atomlar arası etkileşimlerdir. Atomlar arası etkileşimlerdir. Ve biz bunların aslında diğer bir ismi kimyasal etkileşimdir. Yani kimyasal etkileşim diyorsak demek ki bu etkileşimler gerçekleştiğinde yapının kimyasal formu ne yapıyor? Değişiyor arkadaşlar. Zayıf etkileşimlere gelince arkadaşlar zayıf etkileşimler moleküller arası etkileşimlerdir. Moleküller arasında gerçekleşen etkileşimdir. Biz bunlara da fiziksel etkileşim diyoruz. Yani fiziksel kuvvetlerin etkin olduğu etkileşim türüdür.
Zayıf etkileşimleri parçalayabilmek için 40 kilojül bölü molden daha az enerji kullanmanız gerekir. Yani zayıf etkileşimleri parçalamanız demek 40 kilojül bölü mol enerji yeterli demektir. Güçlü etkileşimleri parçalayabilmek için de 40 kilojül bölü mol enerjiden daha fazla enerji kullanmanız gerekir. Az enerji kullanmanız gerekir arkadaşlar. Güçlü etkileşimleri kendi içerisinde iyonik, kovalent, metalik bağ olarak sınıflandıracağız ve inceleyeceğiz arkadaşlar. Kovalent bağ kendi içerisinde polar kovalent bağ ve apolar kovalent bağ olarak iki ayrı sınıfta inceleyeceğiz. Zayıf etkileşimleri de Van der Waals etkileşimleri dipol dipol, iyon dipol ve indüklenmiş dipol etkileşimleri ya da diğer ismi London kuvvetleri olarak inceleyeceğiz. Bir diğeri de hidrojen bağı olacak arkadaşlar inceleyeceğimiz grubu. Ama arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var arkadaşlar. Şu zayıf etkileşimler kısmını anlayabilmeniz, şuradaki güçlü etkileşimleri anlayabilmenizden geçiyor. Özellikle güçlü etkileşimlerdeki kovalent bağ kısmındaki o Lewis yapılarını incelediğimizde çok daha iyi oturtmanız gerekiyor ki zayıf etkileşimler sizin için kolay olsun. Devam edelim iyonik bağ. Arkadaşlar iyonik bağ zıt yüklü iyonların birbiriyle elektrostatik çekim kuvvetleriyle çekmesi sonucu oluşan kimyasal bağlardır arkadaşlar. Örneğin sodyum ve klor atomları arasında oluşacak bileşiğin Lewis yapısını inceleyelim dedik. Peki ben bu bileşiğin Lewis yapısını inceleyebilmek için ne yapmam lazım? Atomların Lewis yapısına hakim olmam lazım. Yani sodyumun Lewis yapısını incelediğinizde bakın 2, 8, 1 elektron dizilimine sahip. Lewis yapısı demek arkadaşlar değerlik elektronlarının nokta ile gösterimi demektir. Yani atomun sembolünün etrafına değerlik elektron sayısı kadar nokta koyacaksınız. Nokta. Klor atomu için incelediğinizde bu durum arkadaşlar 17, 2, 8, 7. Son katmanda 7 elektron olduğu için klorun Lewis yapısı da ne olacak? Son katmanına 7 tane nokta koyacaksınız arkadaşlar. Bu noktalar önce tek tek sonra ikincisi olacak şekilde kurallı bir şekilde diziliyor arkadaşlar. Bunun da bir yazma kuralı var tabii ki. Sonra incelediğinizde arkadaşlar iyonik bağ ne dedik? Zıt yüklü iyonların birbirini çekmesi. Yani atomlardan bir tanesi elektron verecek, bir tanesi elektron alacak. Sodyum elektron verdiğinde bu son katmandaki elektron ne yapacak? Verecek, artı bir yüklü olacak. Sodyumun verdiği bu bir elektronu klor ne yapacak arkadaşım? Alacak. Aldığı zaman da klorun Lewis yapısının düzeni artık son katmanında yani etrafında 8 tane nokta olacak. Ama birini kimden aldı?
Sodyumdan aldı. Eksi 1 şeklinde köşeli parantez dışına eksi 1 yazarak ne yapıyoruz? Bunu gösteriyoruz. İşte sodyumun Lewis yapısı artı klorun Lewis yapısı eksi olacak şekilde neyi yazmış olduk aslında biz? Sodyum klorürün Lewis yapısını şurada göründüğü gibi ne yaptık? Sodyum artı klorun Lewis yapısı eksi olacak şekilde ne yaptık? Yazdık. İşte iyonik bileşiklerin Lewis yapısını yazmak aslında onları oluşturan atomların Lewis yapılarını yazmaktan geçiyor arkadaşlar. Peki iyonik bağlı bileşiklerin genel özelliklerine değinirsek ne diyeceğiz? Oda koşullarında katı haldedir arkadaşlar. Ve katı haldeyken elektrik akımını ve ısıyı ne yapmazlar? İletmezler. Erime ve kaynama noktaları çok yüksektir. Çünkü nasıl bağlardır dedik? Güçlü bağlardır. Kırılgan yapıda olduklarından tel ve levha haline getiremezler, işlenemezler. Yani siz iyonik bileşikleri ne yapamazsınız? İşleyemezsiniz. İyonik bağlar güçlü etkileşimler olduğu için kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilir. Yani siz sodyumla klor arasındaki bağı koparabilmek için buraya dışarıdan bir ne uygulamanız lazım? Enerji uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. İyonik bağlı bileşikler katı halde elektrik akımını iletmezken sıvı ve suda çözündüklerinde elektrik akımını iletirler arkadaşlar. Çünkü elektriğin iletilmesi oradaki serbest iyonların ya da serbest elektronların hareketinden kaynaklıdır. Devam edelim. Demiş ki atomların bağ yapan atomlar arasındaki elektronegatiflik farkı arttıkça bağın iyonik karakteri artar. Şimdi elektronegatiflik soldan sağa doğru ne oluyordu arkadaşlar? Artıyordu. Yukarıdan aşağıya ne oluyordu? Azalıyordu. Neyden bahsediyoruz biz? Elektronegatiflikten bahsediyoruz. Bu artar azalır durum olduğuna göre atomlar birbirlerinden ne kadar uzaksa iyonik karakteri o kadar nasıl? İyonik karakter o kadar fazla olacak arkadaşlar. Hemen devam edelim. Aşağıdaki bileşiklerin Lewis nokta yapılarını çiziniz demiş. Çizelim hemen. Lewis nokta yapılarını çizebilmek için bu atomların nelerini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar? Atom numaralarını bilip katman elektron dağılımlarını ne yapabilmeniz lazım? Yazabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen yapmaya başlayalım. Hidrojen birinci bileşikte sodyum florür var. Sodyumun yapısını 11'di. 2, 8, 1. Florun yapısını biliyorum. F9, 2, 7. Yani sodyum son katmanında bir elektron olduğu için bir tane noktası var ve bu bir elektron vereceği için sodyum artı bir iyon olacak. Florun son katmanında 7 tane elektronu var. Dolayısıyla flor ne olacak?
Flor. Son katmanına 7 elektron koyacaksınız arkadaşlar. 7 elektron. Bu sodyumun verdiği bir elektronu flor ne yapacak? Alacak. Aldığı zaman da köşeli parantez içinde flor eksi 1 olacak. Bu iki element birleşip bir iyonik bileşik oluşturduğunda Lewis yapısı sodyum artı 1, flor eksi 1 olacak. Elektronların arkadaşlar dikkat edin, atomların etrafında elektron veren atomun etrafında hiç nokta olmaması gerekiyor. Çünkü var olan elektronunu ne yaptı? Verdi. Elektron alan atomun etrafında da son katmanı amacımız 8'e tamamlamak olduğu için maksimum 8 elektron olabilir. 9. bir elektron varsa oradaki Lewis yapısı yanlış yazılmıştır deriz. Devam edelim. İkinci bileşikten devam edelim. Alüminyum, sülfür. 3 tane, 2 tane alüminyum var yapıda, 3 tane de kükürt var arkadaşlar. Alüminyumun Lewis yapısını yazdığımızda 13, 2, 8, 3. Son katmanda 3 elektron olduğu için etrafına 3 tane ne yapıyoruz? Nokta koyuyoruz arkadaşlar. Kükürdün katman dizilimini yazdığınızda vermemiş. 16 elektronu şurada vermesi gerekiyordu. Vermemiş 16. Tamam. 2, 8 ne olacak? 6. Son katmanda 6 elektron olduğu için kükürt de ne yapacak? 6 tane elektron olacak. Şimdi bakın kükürdün 2 tane elektronu, alüminyumun 3 tane elektronu var. Dolayısıyla alüminyum bu 3 elektronu ne yapması gerekiyor? Vermesi gerekiyor. Artı 3. Kükürt de 2 tane elektron alması gerekiyor ki 8'e tamamlasın. Eksi 2. Bu iki element birbiriyle bileşik oluştururken ne olacak? Alüminyumdan 2 tane var. Alüminyumun katsayısına 2. 2Al artı 3. Kükürdün katsayısında kükürtten kaç tane var bileşikte? 3 tane. 3 S eksi 2 şeklinde ne yapmış olacağız? Lewis yapısını bileşiği yazmış olacağız arkadaşlar. Tamam mı? Buradan sonrakiler arkadaşlar ametaller. Yani kovalent bağlı bileşikleri öğrenmemiz gerekiyor ki bunları yazalım. Bunlar da öğrendikten sonra birlikte yazarız yine. İkinci soru demiş ki yukarıdaki elementlerin aynı koşullarda kıyaslanmalarını, erime noktalarını kıyaslayınız demiş. Erime noktası iyonik karakter arttıkça artar arkadaşlar. Yani bileşiklerin iyonik karakterlerini inceleyeceğiz. İyonik karakter de elektronegatiflik arasındaki fark arttıkça artacak. Sodyum her birinde aynı. Sodyum burada hiç değişmemiş. Diğer taraf burada. En üstte flor var, sonra klor var, sonra brom var. Yukarıdan aşağıya doğru indikçe sodyumla brom arasındaki mesafe azalıyor mu?
Buradaki elektronegatiflik ne olacak? Yukarıdan aşağıya azalır. Elektronegatiflik değeri azaldıkça sodyumla brom arasındaki elektronegatiflik farkı azalacak. Elektronegatiflik farkı azalıyorsa iyonik karakter ne oluyordur? Azalıyordur arkadaşlar. Yani sodyum bromürün iyonik karakteri en küçük, sonra sodyum klorürün iyonik karakteri, en büyük iyonik karaktere sahip de sodyum florür olacak. İyonik karakter arttıkça erime noktası ne oluyor? Artıyorsa işte size bu üç bileşiğin erime noktalarının kıyaslanması diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Kovalent bağ. Kovalent bağ incelerken de arkadaşlar neye dikkat ediyoruz? 1. Elektronlar ortaklaşa kullanılacak arkadaşlar. Yani atomlar aynı ya da farklı tür ametal atomları olabilir ama elektronları her ikisi de ne yapacak? Ortak kullanacak. Yani iyonik bağdaki gibi bir elektron alışverişi yok. Yani biri alıp biri vermiyor. Ortak kullanıyorlar. Ortak hisseye dahil oluyorlar. Lewis yapısında ortaklaşa kullanılan elektron çiftlerine bağlayıcı elektron çifti, bağ oluşumuna katılmayan elektron çiftlerine ise ortaklaşmamış ya da bağa katılmayan elektron çifti. Katılmayan elektron çifti adını ne yapıyoruz? Veriyoruz arkadaşlar. Ortaklaşa kullanılan elektronlar atomlar tarafından eşit kuvvetlerle çekiliyorsa apolardır. Eğer eşit kuvvetle <clears throat> apolar kovalent bağ, farklı kuvvetlerle çekiliyorsa polar kovalent bağdır. Ya da bunu şöyle söylüyoruz. Aynı ametal atomu, aynı ametal atomuysa apolar kovalent, farklı ametal atomuysa polar kovalent. Yani H2, iki tane ne var? Hidrojen var. Ya da H2O ne var? Merkezde bir oksijen, kenarda iki tane hidrojen var. Oksijenle hidrojen arasındaki bu bağ polar, hidrojen hidrojen arasındaki bu bağ apolar kovalent bağ adını alacak arkadaşlar. Peki biz burada şimdi şöyle söyleyelim. Diyoruz ki Lewis yapısını yazma. Yani kovalent bağlı bileşiklerin Lewis yapısını nasıl yazacağız arkadaşlar? Hidrojen 1, flor 9. Hidrojenin Lewis yapısını yazdığınızda son katmanda bir tane elektronu var. Yani H yanına nokta bir tane. Florun elektron katman dizilimini yazdığınızda 2, 7. Son katmanda kaç tane elektron olacak?
7 tane elektron olacak. Biz ne dedik? Dedik ki elementler polar kovalent, apolar kovalent bağda ya da kovalent bağda elementler elektronları ne yapıyor? Ortak kullanıyor arkadaşlar. Ortak kullanıyorsa bu vermeyecek, bu da almayacak. O zaman ne yapacak? Hidrojen var olan bir elektronunu florla ortak kullanacak. Flor da var olan bir elektronunu hidrojenle ortak kullanacak. Yani şöyle baktığınızda florun 8'e tamamlamış olacak. Şöyle baktığınızda da hidrojen dubletine tamamlamış olacak. İşte arkadaşlar burası dublete, dublet, burası da oktet. Evet, yeni iki tane kavram karşımıza çıktı. Dublete tamamlamak, oktete tamamlamak. Dublete tamamlamak arkadaşlar 2'ye tamamlamaktır. Oktete tamamlamak son katmanı 8 elektrona tamamlamaktır. Tamam mı? İşte bu iki elektron ne yaptılar? Ortak kullandılar. İşte ortak kullanımını gösterdiğimiz bu yapılarda arkadaşlar kovalent bağlı bileşiklerin nesi oluyor? Lewis gösterimi oluyor. Şimdi farklı iki ametal atom arasında olduğu için buradaki ortak kullanılma sonucu oluşan bağımız ne bağımız? Polar kovalent bağımız. Eğer aynı iki ametal atom arasında olsaydı bu bağda apolar kovalent bağ olacaktı. Arkadaşlar kovalent bağı işlerken polar apolar kavramı üzerinden bir şey daha öğreneceksiniz. İşte bu öğreneceğiniz şey arkadaşlar zayıf etkileşimleri de ne yapmanızı sağlayacak? Daha iyi anlamamızı sağlayacak. Yani moleküllerde polarlık ya da molekülde apolarlık kavramına bakacağız arkadaşlar. Şimdi molekülde polar apolar olması için iki tane kavramımız var arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken iki kavram var. Eğer merkez atomunuza bağlı atomların tamamı aynı atomsa bu kez merkez atomun Lewis yapısına bakıyorsunuz. Eğer merkez atomun Lewis yapısında bağa katılmayan elektron çiftiniz varsa bağa katılmayan elektron çifti. Molekülünüz nasıl molekül olacak? Polar molekül olacak. Tamam. Merkez atomunuzda bağa katılmayan elektron çifti yoksa, varsa bu, yoksa da nasıl molekül olacak? Apolar molekül olacak. Ama apolar molekül olabilmesi için merkez atomunuza bağlı olan grupların tamamının ne olması gerekiyor? Aynı grup olması gerekiyor. Devam edelim. Apolar kovalent bağ içeren iki atomlu bir molekülde ortaklaşa kullanılan elektronlar her iki atom tarafından da eşit kuvvetle çekildiği için elektron yük yoğunluğu dengeli olarak dağılır ve molekülde bulunan atomlar arasındaki kalıcı pozitif ve negatif kutuplar oluşmaz. Bu tür moleküller apolardır. Yani burada demek istediği şey şu. Hidrojen Hidrojen. Lewis yapısını oluşturduğunuzda bu da hidrojen bu elektronu aynı kuvvette çekiyor. Bu da hidrojen bu elektronu aynı kuvvette çekiyor. Ortak kullanılan elektronlar eşit yükle çekildiği için molekülü arasındaki bağınız, atomlar arasındaki bağınız zaten aynı metal atomlar olduğu için apolardı. Elektronlar da eşit çekildiği için molekülünüz de ne oluyor? Apolar molekül oluyor. Eğer elektronlar, ortak kullanılan elektronlar iki farklı metal atoma tarafından kullanılıyorsa bu kez orada elektronegatiflikten, yani bağ elektronunu çekme kuvvetinden kaynaklı bir yük dengesizliği olacak. İşte bu yük dengesizliği de arkadaşlar molekülün polarlığını, apolarlığını belirliyor. İşte biz buna da polar moleküldür diyoruz dedik. Şöyle püf noktalarımız var. 2A ve 3A ve 4A grubunda bulunuyorsa eğer arkadaşlar, yani merkez atomunuz 2A, 3A ve 4A grubunda ise molekülünüz apolar moleküldür. Peki merkez atom dediğimiz şey ne? Bağ kapasitesi en fazla olan. En fazla olan. Şimdi şöyle düşünün. Karbon 6, hidrojen 1. Lewis yapısını yazdınız karbon 2, 4. Tek tek her tarafına bir nokta koydunuz. Hidrojenin Lewis yapısını yazdınız. Tek bir tane noktası var. Bu iki atom bağ yapmak istediğinde merkez atom olarak kimi seçeceksin arkadaşım? Bağ yapma kapasitesi en fazla olanı. Peki hocam bağ yapma kapasitesi en fazla demek ne demek arkadaşım? Tek kalan elektron sayısı hangisinde en fazlaysa onun bağ kapasitesi en fazladır. Yani Lewis yapısındaki yalnız elektronlar bize o atomun bağ yapma sayısını verecek. Karbonda 4 tane yalnız elektron var mı? Demek ki karbonunuz kaç bağ yapacak? 4 bağ yapacak. Hidrojende bir tane var. Demek ki bir tane hidrojeniniz sadece ne yapabilir? Bir tane bağ yapabilir arkadaşlar. İşte merkez atomunuz 2A, 3A, 4A grubu elementleri ise berilyum 2A, bor 3A, karbon 4A, Cl yine karbon 4A. Bakın karbon, merkez atomunuz karbon ise eğer molekülünüz apolardır. İstisnası yok mu? Evet var. Diyelim ki bakın CH4, dördü de aynı atomdu. Dolayısıyla ne? Apolar. Ama CH4'ten bir tane hidrojen çıkartıp CH3 Cl yaptığınızda artık orada hidrojenleri dengeleyen başka bir hidrojen ne? Yok. Şöyle açık yazayım. Şurada hidrojen, şurada hidrojen, burada hidrojen ama burada ne var artık? Klor var. Tamam, bu hidrojen bunu dengeliyor ama bu hidrojeni dengeleyen bir hidrojen yok. Klor daha güçlü bir molekül. Dolayısıyla bu molekül artık nasıl bir molekül oluyor? Polar bir molekül oluyor. Tamam mıyız?
5A, 6A, 7A grubunda ise oluşan moleküller nasıldır? Polar moleküllerdir dedik. Bileşikte 3 tür atom varsa yine nasıldır? Polardır. İşte bu 3 tür atoma örnek. Ayrı tür atomlar varsa molekülünüz zaten nedir? Apolardır. Hocam şurada dediniz ki merkez atomda bağa katılmayan elektron çifti varsa yoksa. Peki bu merkez atomda bağa katılmayan elektron çifti varlığı yokluğu. Azot NH3 inceleyelim. N ve H. H'ı zaten biliyoruz. Pardon. 1. Azot da 7, 2, 5 elektron dağılımına sahip. Lewis yapısını yazdığınızda 3, 5. Tamam. Hidrojeni yazdığınızda 1. Bu ikisi bileşik oluşturduğunda bir tane azot için 3 tane ne kullanmanız gerekecek? Hidrojen. Yani merkeze bir tane azotu koyuyorsunuz. Bunun yanına 3 tane hidrojen kullanıyorsunuz. İşte burada bir hidrojen, burada bir hidrojen, burada bir hidrojen. Yani merkez atoma bağlı grupların hepsine aynı. Ama merkez atoma bakıyorum. Bağa katılmayan elektron çiftim var mı? Evet, bakın bir çift bağ yapmayan elektronumuz var. İşte bu yapı polar yapıdır. Yani merkez atomunuz üzerinde bağa katılmayan elektron çiftiniz varsa yapınız polardır. Bağa katılmayan elektron çiftiniz yoksa yapınız apolardır. Ama az önce de söylediğim gibi mesela C, tekrar edelim, C, L, H, H, H. Merkez atom üzerinde bağa katılmayan elektron çiftiniz yok. Ama ne var? Burada da bir yük dengesizliği var. Dolayısıyla bu yapıya da yine ne dedik? Polar molekül dedik arkadaşlar. Devam edelim. Diyor ki yukarıda katman elektron dizilimi verilen atomlar için aşağıdaki soruları cevaplayınız. T ile X arasında oluşan bileşiğin formülünü bulup bağ türünü ve Lewis yapısını yazalım. T ile X ile T. X'e bakın. Son katmanında 6 tane elektronu var. O zaman X'in Lewis yapısını yazdığınızda 6 tane ne yazacaksınız? Elektron yazacaksınız. T'ye bakıyorum. Son katmanında ne var? 3 tane elektron var. Yani 3A grubunda. O zaman T ne yapacak? Bu 3 elektronu ne yapacak? Verecek. Verdiği için de T artı 3 olacak. X de 2 tane elektronu 8'e tamamlamak için ne yapması lazım? Alması lazım. Çünkü 6A grubu elektron alır, 3A grubu elektron verir. Kaç elektron alacak her bir X? 2 tane elektron alacak. Bileşiğin formülünü çaprazlama şeklinde, yani X eksi 2, T artı 3. Çapraz ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Yani T2, X3 bileşik yapısına nasıl sahip arkadaşlar? Bağ türünü ve Lewis yapısını yazınız diyor. Biri 6A grubu, biri 3A grubu. Biri alacak, biri verecek. Demek ki bağ türümüz ne? İyonik bağ.
Lewis yapısına gelince zaten iyonların Lewis yapısını ne yapacağız? Birleştireceğiz arkadaşlar. T artı 3 ama kaç tane T var? 2 tane T var. X eksi 2 kaç tane X var? 3 tane X var. Tamam mıyız? X ile Y arasında oluşan bileşiğin Lewis yapısını yazın. Atomlar üzerindeki kısmi yükleri belirleyin. X ile Y. X 6A, Y 7A. Değil mi? Y'yi yazalım. Lewis yapısını 7 tane elektron nokta koyacağım. 7. Y ile X ne yapacak? Elektronları ortak kullanacak. Çünkü biri 6A, biri 7A. Her ikisi de ne? Ametal. Ametal oldukları için de ne yapacak? Ortak kullanacak. Her bir X atomunda şöyle bakalım. İki tane tek noktamız var. Değil mi? Biri burada, biri burada. Bu tek noktaya bir tane Y koyacağım. Bu tek noktaya da bir tane Y koyacağım. Y'nin de zaten kendi noktaları var yalnız olmayan. Onları da yerleştirdiğim zaman ne olacak arkadaşlar? İşte bileşiğin Lewis formülü olacak. Soldan sağa doğru elektronegatiflik ne yapardı? Artardı. Biri 6A'da, biri 7A'da olduğuna göre Y'nin elektronegatifliği nasıl? Daha fazla. Demek ki Y bu bağ elektronlarını daha çok kendine çekecek, kısmi negatif olacak. Yani almadığı için direkt negatif diyemiyoruz. Sadece çektiği için kısmi negatif olacak. Oksijen X de burada elektronları kısmen kaybettiği için kısmi pozitif kutup olacak işte arkadaşlar. Bu molekül nasıl moleküldür arkadaşlar? Polar mı polar mı? Molekül merkez atomunuz en çok bağ yapan atomunuzdur. Yani iki bağ yapan X'tir. Merkez atom üzerinde bağ katılmayan elektron çiftiniz olduğu için molekülünüz de nasıldır yine? Polar moleküldür diyoruz. Ve devam ediyoruz. Metalik bağ. Arkadaşlar metalik bağ. Şimdi metal metal atomlar arasında dedik ki iyonik bağ oluşur. Ametal ametal atomlar arasında kovalent bağ oluşur. Peki metal atomlarını bir arada tutan kuvvet nedir arkadaşlar? Metal atomlarını bir arada tutan kuvvete biz metalik bağ diyoruz. Hocam metalik bağ nasıl oluşuyor hocam? Metalik bağda biliyorsunuz ki metal atomlarında özellikle büyük orbitaller, çok sayıda elektronlar var. Bu çok sayıda elektronlar kendi başlarına serbest halde hareket ederler. Bu serbest elektronlar içerisinde hareket eden metal katyonları arasında da nasıl oluşur? Bir çekim kuvveti oluşur. İşte bu çekim kuvvetinden ortaya çıkan bağa biz Metalik bağ adını veriyoruz arkadaşlar. Serbest dolaşan elektronlar adeta bir elektron denizi oluşturur. Bu elektron denizi içerisindeki pozitif yüklü metal katyonları arasındaki oluşan elektrostatik çekim, dikkat. Aynı iyonik bağ gibi elektrostatik çekim var. Metalik bağ olarak adlandırılır arkadaşlar. Metallerde metalik bağ kuvveti metallerin değerlik elektron sayısı ile doğru, metal atomlarının çapı ile ters orantılıdır. Yani değerlik elektron sayısı soldan sağa doğru ne yapar? Artar. O zaman metalik bağ kuvveti soldan sağa doğru artar. Metal atomlarının çapı yukarıdan aşağıya doğru ne oluyor? Artıyordu. Onunla da ters olduğuna göre metalik bağ kuvveti soldan sağa doğru artarken yukarıdan aşağıya doğru ne olacak? Azalacak arkadaşlar. Metal atomları arasındaki elektrostatik çekim kuvveti ne kadar fazla ise metalin erime noktası o kadar yüksektir. Yani metalik bağın kuvveti ne kadar fazla ise metalin erime noktası o kadar yüksektir arkadaşlar. İlk bölümümüzü bitirmiş olduk. İkinci bölümümüzde zayıf etkileşimlerle ne yapacağız arkadaşlar? Devam edeceğiz.